Transfer sezonu daha sezon bitmeden başladı. Ben bayılıyorum transfer sezonu. Üstüme transfer atın, ben de sizlere anlatayım. Erling Haaland City'ye gitti. Ateşi City yaktı. Tabii devamı gelecektir transferlerin ama önemli bir transfer dönemi bizleri bekliyor. Benim de aklıma geldi. Hazır transfer olmuşken size biraz Erling Haaland anlatayım. Erling Haaland Norveçli oyuncu. Babasının izinden gidiyor. Babası da City'de oynamıştı. Hatta herkes artık hatırlar. Herkes anlattı hikayeyi. Roy Keane'le girmiş olduğu o ikili mücadele, kariyerinin sona ermesi vesaire vesaire. İşte bu hikayeyi devam ettiriyor ama Erling Haaland kariyerine gerçekten çok otomatik, çok düzenli bir şekilde devam ediyor. Molde'den Salzburg'a, Salzburg'dan Dortmund'a, Dortmund'dan City'ye adeta programlanmış gibi gerçekten muazzam bir kariyer planı var. Şimdi tabii kafalarda soru işareti var. Manchester City'nin oyunu, Erling Haaland'ın profili acaba birbiriyle uyar mı? Daha önce Zlatan İbrahimovic'le sorun yaşadı Pep Guardiola, Haaland'la yaşar mı? Şimdi bu sorulara cevap vermeye çalışacağız. Önce City'nin verilerine bakalım. Comparisonator'ı açtım. City'nin bu sezonki verileriyle geçen sezonki verilerini kıyasladım. Özellikle hücum verilerini. Şimdi ne diyor Comparisonator? Orta yapma konusunda 14.7. Geçen sezona göre daha fazla orta yapıyor City. Pep Guardiola'nın oyunu Barcelona'dan City'ye kadar çok ciddi anlamda değişti. Her bölümde görebiliyorsunuz. Bundesliga'ya gitti, oyununu değiştirdi. City'ye geldi, Premier Lig'de oyununu değiştirdi ve oyunu gelişmeye, değişmeye devam ediyor. Geçen seneye göre daha fazla orta yapıyor. City çok daha fazla orta yapıyor, onu da söyleyelim. Başarılı orta doğal olarak artmış. 3.5 başarılı orta var maç başına. XG de artmış 2.53. Bulduğu pozisyonları gole çevirme oranı da aşağı yukarı 2.54. Yani aşağı yukarı bulduğu pozisyonu, olumlu pozisyonu gole çevirebiliyor City. Kafa toplarında bir düşüş var. 0.66, geçen sezona göre daha az hava topu mücadelesinde hücumda başarılı bir City izliyoruz. Şut pası konusunda da 9.2. Niye bu verileri aldım? Çünkü bu veriler Erling Haaland'ın neler yapabileceğini gösterecek. Erling Haaland nasıl bir oyuncu? Önce onu tanımlayalım. Komple bir forvetten bahsediyoruz. Şimdi zonal marking'de forvet tanımını yapmışlar. Bir üçgen koymuşlar. Hava topu, link up yani gelip bağlantı kurabilen ve aynı zamanda dribbling yapabilen bir oyuncu. Şimdi hepsinin ortasında var. Hepsini yapabiliyor Erling Haaland. Hava topunda çok başarılı. City'nin en büyük ihtiyaçlarından birisi ceza sahası içinde rakip markajında olsa dahi hava topunda veya şut yaratma konusunda başarılı bir isimdi. Erling Haaland da bunu çok iyi yapıyor. Şimdi Smarter Scout verilerine bakacak olursak Erling Haaland'ın verilerini diğer oyuncularla, diğer liglerle kıyaslamak gerekirse şimdi onlar ne yapıyorlar? 0 ile 99 arasında bir değer biçiyorlar oyuncuların yaptıklarına. Erling Haaland'ın da rakip ceza sahasında topla buluşma konusunda, şut üretme konusunda, duran topta kafa vuruşu konusunda 90 ve üzeri olduğunu görüyoruz. Yani çok iyi bir oyuncu ve çok kaliteli bir oyuncudan bahsediyoruz. Rakip ceza sahasında buluştuğu topların %43'ü de şutla sonuçlanıyor. Ya bu çok önemli bir oran çünkü şöyle bir kıyas yapalım. City'de 4 oyuncu Mahrez, Sterling, Jesus ve Foden'ın toplamı %37 yapıyor. Yani Hep izliyoruz ya City'yi. Abi vursana kaleye ya. Ya vur kaleye dediğimiz pozisyonları çoğunda City'li oyuncular kaleye vuramıyor. Oysa ki Erling Haaland kendi şutunu da üretebiliyor ve kaleye vurma, şut üretme konusunda da önemli bir etken. Bunun da altını çizmiş olalım. Çünkü City oyunu açısından önemli bir eksikliği. Agüero gittikten sonra normal bir 9 numara, doğal bir 9 numara kullanmadı. Doğal olarak kullanamadı çünkü elinde yoktu. Harry Kane'i getirmeye çalıştı City. Pep Guardiola'nın açıklamaları vardı Mart ayında. 9 numaraya ihtiyacımız var. Bir golcüye ihtiyacımız var. Kulüp gerekeni yapacaktır. Ama yapmazsa da adapte olacağız. Nasıl adapte oldu? Orta sahaları oraya çekti. Bir dönem İlkay Gündoğan devamlı sahte 9 oynadı. Phil Foden sahte 9 oynuyor. Jack Grealish sahte 9 oynuyor. Kanatlardan veya orta sahadan gol katkısı almaya çalışıyor. Görüyoruz. Kevin De Bruyne'den, Mahrez'den, Bernardo Silva'dan, Foden'dan, Sterling'den hep gol katkısı almaya çalışan bir City var. Ama 9 numarada Gabriel Jesus'un verilerine bakacak olursak uzun süredir ligde 10 golü aşamayan bir Gabriel Jesus var. Zaten bu sezon sözleşmesi sona eriyor. Hücum hattında değişiklik de olabilir bu arada City'nin. Erling Haaland transfer edildi ama aynı zamanda Julian Alvarez de geliyor River Plate'ten. Yani iki yeni hücum oyuncusu. Mahrez'in sözleşmesi sona eriyor. Sterling'in sözleşmesi sona eriyor. Gabriel Jesus'un sözleşmesi sona eriyor. Tabii transferlere bakınca Jesus biraz daha gitmeye yakın oyuncu gibi görülebilir. Tabii Pep Guardiola'nın takımına bakınca City'de önemli sistem neydi? Bir tarafta Sterling, ortada da Sergio Agüero. Böyle oynadığı zaman da iyi verim aldığını söyleyebiliriz Pep Guardiola'nın. Şimdi de aynısı olabilir. Erling Haaland belki topu sürme konusunda değil ama hızlı hücuma çıkma konusunda da Avrupa'nın en iyi oyuncularından birisi. Ceza sahasında tehlikeli. Topla buluştuğu anda şut üretebiliyor. Hava toplarında, duran toplarda Avrupa'nın en iyi oyuncularından birisinden bahsediyoruz. Bir tarafta Kevin De Bruyne var. Diğer tarafta Cancelo var. Orta yapma konusunda da yetenekli bir takımda olduğunu söylersek herhalde City'nin oyununa uyabilir diyebiliriz. Veriler ortada zaten. City'nin eksiği net bir 9 numara ve bu 9 numaranın yapabilecekleri, yani kapılı savunmaya karşı da zorlu bir mücadelede de kalabalık bir ceza sahası içinde de tehlike üretme konusunda Avrupa'nın en iyi forvetlerinden birisini renklerine kattı. Şimdi bu işin taktik kısmı, yani oyun yapısı açısından tabii ki Pep Guardiola oyununu Haaland'a göre adapte edecektir ya da Haaland Pep Guardiola'nın oyununa adapte olacaktır. Bundan şüphem yok. Bir de karakter meselesi var. Biliyorsunuz Zlatan İbrahimovic'le tartışması. Her seferinde İbra dile getirmiyor mu Pep Guardiola ile yaşadığı sorunları? Samuel Eto'o da söylüyor. Şimdi Pep Guardiola'nın kariyerini bir hatırlayalım. Pep Guardiola başladığında Barcelona'daki ilk sezonunda Samuel Eto'o ve Thierry Henry var. İki tane çok önemli forvet, iki tane çok önemli karakter. Önemli bir başarı yakalıyorlar. Onlar takımdan ayrılıyor. Ronaldinho ile birlikte biliyorsunuz ilerleyen dönemlerde Deco da takımdan ayrılıyor.
Ondan sonra kim geliyor? Zlatan İbrahimovic. Zlatan İbrahimovic geldikten sonra en büyük sorunu hangi konuda yaşıyorlar? Messi konusunda. Messi sağ kanatta oynarken merkezde oynamak istiyor. Daha doğrusu Pep Guardiola'nın planı o yönde. Şimdi Messi merkeze kayınca Zlatan'a top gitmiyor. Zlatan'a top gitmeyince Zlatan benim burada ne işim var diyor. Bu tartışmalar yaşanıyor. Pep Guardiola genç, toy, daha tecrübesi yok. İkili ilişkilerde zayıf ve bu dönemi kötü atlatıyor. Ama sonrası hatırlayalım. Robert Lewandowski ile çalıştı Bayern Münih'te. Başarılı oldu mu? Oldu. Agüero ile çalıştı. Başarılı oldu mu? Oldu. Yani bir 9 numara Pep Guardiola ile başarılı olamaz tezi bence çürük bir tez. Bu birinci nokta. İkincisi Erling Haaland başarıya aç. Şimdi Norveçlisiniz ve Ballon d'Or'u kazanmak istiyorsunuz. Ama çok zor. Yani Norveç milli takımıyla bir turnuva kazanacaksınız da. Geç babam geç. Çünkü daha turnuvalara katılmakta zorlanan bir Norveç takımı var. Doğal olarak kulüpte başarılı olmanız gerekiyor. Şu ana kadar Molde, Salzburg, Dortmund. Dortmund da artık bir proje kulübü haline geldi. Ne yaptılar? Haaland'ı sattılar, hemen Adeyemi'yi açıkladılar. Yani onlar alıp satıyorlar, alıp satıyorlar. Hep genç yetenekler. Dortmund'un amacı da uzun vadede buradan kar edip bir şekilde sportif başarıyı yakalamak. Ama Erling Haaland'ın hemen başarıya ihtiyacı var. 21 yaşında kazanmıştı Brezilyalı Ronaldo Ballon d'Or'u. En erken kazanan oyuncu. Şimdi Mbappe Haaland çekişmesi yavaş yavaş önümüzde duruyor. İkisi de Ballon d'Or için mücadele edecek. İkisi de önemli seçimler yapacak bu sezon. Mbappe'nin de yarın öbür gün videosunu çekeriz diye düşünüyorum. Haaland City'yi seçti. En rahat takım, en az takviyeye ihtiyacı olan takım. Pep Guardiola ile başarı elde etme ihtimali oldukça yüksek. O yüzden Erling Haaland'ın da çok fazla sorun yaratacağını açıkçası düşünmüyorum. Son olarak 88 maç, 85 gol. İnanılmaz bir rakam değil mi? Yani başarılı bir oyuncu, zaten üretken bir oyuncu. Bu takımda zaten Messi de yok. Messi gibi bir ağırlık da yok bu takımda. O nedenle Erling Haaland'ın City'de Pep Guardiola ile pek bir sorun yaşayacağını ben düşünmüyorum. Çok fazla ihtiyacı yok demiştim. Transferlerine bakalım son sezonlarda. Ne yaptı City? Çok fazla oyuncu almadı ama en kaliteli oyuncuları almaya çalıştı. Mahrez 2018'de, 2019'da Rodri ile Joao Cancelo, 2021'de de Grealish'i aldı. Yani ihtiyacı olan noktalara o dönemin en iyi oyuncularını tercih ediyor Pep Guardiola. Zaten çok fazla oyuncu olsun da istemiyor. 16, 17, 18 hazır. Her an oynayabilecek oyuncu bana yeter diyor Pep Guardiola. Her zaman hazır. Makine gibi ya Erling Haaland. Bir robot gibi değil mi ya? Görüntülere bir bakın. Bu insan olamaz. Gerçekten bir robot olduğunu düşünüyorum. Zaten rakamlar da ortada, az önce söylemiştim. Bu kadar gole etki edip, bu kadar genç yaşta, bu kadar olgun bir oyun pek kimsede yok. O yüzden City, Haaland birlikteliğinin başarılı olacağını düşünüyorum. Pep Guardiola'nın zaten böyle bir oyuncuya ihtiyacı vardı. Defalarca söylemişti. Haaland'ın böyle bir hoca ile çalışmaya ihtiyacı vardı. Real Madrid istiyordu. Barcelona ile anlaşmaya çok yakındı ama doğru tercih yaptığını söyleyebiliriz. Real Madrid'de Karim Benzema var. Onun yanına gitmek ya da yerine gitmek çok kolay değil. Barcelona'da çok ciddi kaos var. En az 4-5 oyuncunun takıma monte edilmesi gerekiyor.
En doğru tercih, bir de Paris Saint-Germain vardı, bakın hiç değinmiyorum. Paris Saint-Germain'e zaten gitmesin bu oyuncular. Çünkü Paris Saint-Germain artık başarı elde edemeyen bir kulüp oldu. Bıktık artık, yaka silkiyoruz. Erling Haaland da doğrusunu yapmış. City'ye imza attı ve bence City'de de Premier Lig'de de tarihe geçecek performanslara imza atacak. Şimdiden hayırlı olsun. Transfer dönemi de başladı. Erling Haaland gitti. Adeyemi Borussia Dortmund'a imza attı. Yarın öbür gün Kylian Mbappe'lerden bahsedeceğiz. Paul Pogba'lardan bahsedeceğiz. Bahsedeceğiz de bahsedeceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Biz bahsettikçe siz izlersiniz.